Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Efecan. Bugün sizlerle beraber Stick or var mı ne, öyle bir oyun çekiyoruz. Zombi kısmındayım ben. Günüm böyle karakterlerim. Bunlar günüm gece 9. Sıfırdan çekecektim de. Yani süre etmedi. Şöyle göstereyim. Buradan devam edelim. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Yani videolar çok kesik kesik ama garanti video artık ayda bir, haftada bir video garanti bundan sonra. Her hafta bir video. Şimdi belirledim bunu. Bugün ayın kaçı? Burada değil. Diğer tarafta yazıyor. Kapatamıyorum da. Bugün cumartesi. Haftaya cumartesi yeni video. Aa, her cumartesi de güzel oldu. Şöyle ben kulaklıkla video çekiyorum. Sesimin nasıl geldiğini bilmiyorum. İnşallah güzel geliyordur. Hiç ses gelmediyse de ekrana yazarım. Ama şu an beni duymuyorsunuz. Bunu demek zorunda değilim. Yani duymuyorsanız. Ya basın ya. Agalar basın. Baba şarkı yaptı ülkeyi. Ya da durun. Benim canım çok yok da. Şu sersemlik özelliği de olsun. Bakın ben ne yapacağım onlara. Şimdi. Uy, hepsi gitti. Şimdi okçular keşke tek gelse. Onu ayarlayabilsek çok iyi olurdu. Yani 34 adamım var. Geri gidin. Aa bakın. Bir o öldü. Hatta cesedini görüyorsunuz. Bu nasıl oyun? Ceset var oyunda. Zombiler. Uy, çok havalıydı. Şimdi şu can veren bana da can versin. Ben burada oynayacağım. Şu an vermiyor. Onun da canını doldurdu mu? Benim canımı ne zaman dolduracak? Ne, şu an benim canımı dolduruyor. Dur ben şunları da öldürürüm. Can doldurması kolay zaten. Bu sersemletme özelliği hayatımda gördüğüm en ama en iyi. Aa, gün bitti. 2 dakika oldu video çekeli. 2 dakikadır bitti. 2 gücüm var. Artık mızraklıları yükseltip mızraklı basmalıyız. Şimdi hepsinden 2 bassak sonra 3'te doluyor. 3, 6, 9. Bizde yani 2, 2 verdiği için 2, 4, 6. İkişer ikişer hepsini dolduralım. İlk kask önemli. 1, 2, 3, 4. Öne bir sıra halinde dizelim. Can dolduran harici geri çekilsin diyeceğim de yerden çıkıyorlar.
Çünkü ben devin canını dolduracağım. Kimler geldi? Birliklerin dizilişlerinden çıkartabilen güçlü büyücü. Dead Kai. Uzun menzil kullanıcı kontrolündeki birliklere karşı zayıf. Bu arada bir tık hasta olduğum için yanlış okuyorum. Gözüm ağır görüyor şu an. Ordunu kandırır. Ne olduğunu vallahi bilmiyorum. Aa, deve can basıyor. Deve can. Dev dev dev. Dev kendi kendine sersemletme özelliğini kullanamıyor. Aa, okçuyu götürüyor. Lan sen doldur. Okçuyu ben kontrol edersem götüremez, evet. Ben kontrol etmezsem götürüyor. Öldürüyorlar ya sonra. Aa, bunlar zıplayanmış. Dev, okçu falan bir şeyler yapın. Geri çekil. Şimdi ben dev oyuncusu değilim. Ama şu an benim gözüme dev çok havalı geliyor. Dur. Devi alabilirsem tamam. Şunu şöyle bastık mı güzelsem ben de gidim. Herkes atakta. Hayır, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Mızraklıların hepsi oldu. Ya ben herkesi geri çekeyim. Gidin. Bana bir tane mızrak ya da yok, ben devle tek başıma oynarım. Diğerlerinin de canı da olsun. O bakımdan güzel. Sesimi bir tık geriye aldım. Nasıl çıktığını bilmiyorum. O yüzden İstanbul'da değilim. Nasıl çıktığını bilmeme sebebi Yusuf'la YouTube savaşı yaptığımız videonun o kulaklıklayım. O elbiseyle değilim. O kulaklıklayım. Hatta o evdeyim de. Yani taşınma durumu falan. Mersin'e taşınıyormuşuz. Oh no ceringe. O nasıl koydum ama. Böyle bazı yerlerde böyle sesler gelebilir. Şimdi iki tane güçlendirme ile kalkan çok havalı. Mızrak da havalı. Hemen kaskı bitirdim, sıra kalkanda. Kalkanla kask zaten görünüş. 16, 8, 4, 1 tamam. Bir tane şu can veren. Büyücümüz yok. Dev kaç yazıyor? 4. Aa, birkaç adamı öldürsem mi? <laughs> Bunlar niye böyle dizildi? Bunların en öne dizilmesi lazımdı. Bak, bu da en öne dizilecek. Düzülmeyecek, dizilecek. Hayır hayır hayır. Ön öne alacağım ben seni ya.
Oldu mu? Evet oldu. Bu niye yukarıya kalkan tutuyor? Vuranlar geliyor. Şunu şöyle atarsam sersemlettim. Ben de mi atağa geçsem? Geçin atağa. Devimi alayım ben. Şu uzaktan vuranlardan nefret ediyorum ya. Ya bir de yavaş yürüyorlar ya. Hem uzaktan vuruyorlar hem yakınına gelmesi zor. Haftada bir YouTube videosu. Çınar diye biri videomu izliyor. Çınar'ın kim olduğunu hatırlıyorum galiba. TikTok'tan Çınar mı? Her videoma yorum yapmaya çalışıyor yani. Son attığım videolara yazıyor falan. Yani isteği PUBG videosu, onu kırmayacağım. Böyle sadık abonelerimin isteklerini yapabilirim. Bayağı yapabilirim bir de. Geri çekilin, öleceksiniz şimdi ya. Evet. Çınar seviliyorsun. Çınar şey değil mi TikTok'taki Brawl Stars videoları atan? Yani öyle bir tanıdığım Çınar da var. TikTok yayınlarıma geliyordu. O yüzden diyorum bu arada. Ya başka tanıdığım Çınar var bir tane daha da. O değildir diye düşünüyorum. Bakın uzun zamandır video atmıyorum. Sonra video attım. Kanka şükür video geldi. İlk izleyenim de o yani, direkt görüyor. Bildirimleri açmış. Siz de kanalıma abone olup videomu beğenip bildirimleri açın. Doğru kullandım. Bu niye bir? Ha, ben kaskı bitirdim. Bunu da bitirdim. Sıra mızrağı. Of, çok havalı durdular ya. Ölen hala yok. Şöyle o canları nasıl doluyor. Bakın bakın nasıl doluyor. Öyle bir canlar. Ben de tam zamanında onları içeriye aldım. Şu şöyle. Oo, şimdi bunlar da 40 kişi var. Ona göre hesaplıyorum. İki sıra çıkartabilirim bu arada. Param bayağı var. Şimdi 1, 2, 3, 4 okçu. Ya atak. Şunu açalım. Oyunun sesini bir tık açacağım. Şöyle nasıl geldiğini bilmiyorum. İnşallah normal geliyordur yani. Oo, adam kalmadı. Hala ölen yok. Çok güzel. Ama gittikçe zorlaşıyor. Büyük devler falan geldiği için yani.
Şu can şeyini nasıl aldın diye sorarsanız şey ya, büyü. Gittim 250 elmas verdim. Kaç elmasın var diye sorarsanız bakacağım. Bir daha. Durun. Şey hoşuma gidecek. Baya bir riske girdim de. Ya çok güzel görüntü. Şimdi şey yapacağız. Şu büyücü gelsin, can veren. Can vereni ben oynayacağım. Şimdi geri çekiyorum. Ha, gün bitti ben yapana kadar oho. İki tane geldi. Tamam, mızraktan sonra kime basarım? Büyücü yok bu arada hiç ya. İşte büyücü değil o. Cadı. Yani ne deniliyorsa kaç veriyor? 3 veriyor. 3 değil 5 veriyor. Dev bile 4 veriyor. Nasıl oluyor ya? Bu arada cidden bir tane daha mı dev yapsam ya? Evet, öyle yapacağım. Ama yok, alan vuruyor şeyler. Ama devler de alan vuruyor ve canları çok fazla. Ama artı olarak minyon çıkartıyorlar. Ya dev çıkartım. Dev öldükten sonra geçeriz onları. Zaten paraya şu an ihtiyaç çok duymuyorum. Ne geliyor? Kalkanlılar, zıplayan, uzaktan vuran yok, tamam. Bir tane daha dev geldi. Çok güzel. Devler sersemletme özelliğini niye? Şimdi. Diğer dev. Sende de. O devin canını doldursun diyeceğim de. Yani uzakta olduğu için dolduramıyor o kadar adamımı. Şimdi ben atağa geçiyorum. Ama geri döneceğim bu arada. Buradakileri temizleteceğim. Ya. O adam kalmadı ki. Aa, ölüyorlar lan. Canları azaldı. Geri çekim. Devler kalsın. Büyücüyü alayım. Devlerin canını doldurayım. Bu oyun strateji oyunu. Bu arada satranç videoları da gelecek. Ben bayağı satranca sardım bu aralar. Yani deli gibi satranç oynuyorum ama elom bayağı düşük.
Yani kazanamıyorum da satrancı kimine göre yenerim? Ben mi oynayamıyorum yoksa benim seviyedekiler daha mı iyi oynuyor onu bilemiyorum. Elom kaç derseniz 400'lerde bir şey, hala 10 dakikalık oynayıp yeniliyorum. Utanıyorum harbi ya. Aa, bitti, tamam, güzel. Elmasla kazanıyoruz. Elmasımız ve bitti. Onları şimdi okçuları yükseltsem, çünkü okçuları oynuyoruz. Bu ne diye sorarsanız ortada bir tane duvar var. Kullanmama sebebim şimdi duvarda bütün birlikler birikiyor. Öyle yapacağımıza tek tek gelsinler. Hey, kimlerimiz var? Görüyorsunuz burada. Uykum var. Bir tık. Erken uyandım. Saat 6 gibi uyandım. Okçuları yükselttim. Sebebi yani geri çektiğimizde böyle geriye çekiyoruz ya. Bakın okçular değişti, daha güçlüler. Şimdi devleri geldi. Ya onu göstermemem lazımdı. Durun. Bilgi gelir, oradan görürsünüz. Evet. Spektro ölü boz. Yavaş hareket eden dev. Aşırı yüksek sağlık. Sersemletmeden etkilenmez. Kafa vuruşlarından da etkilenmez. Bu neyden etkileniyor? Söyleyin bana. Şimdi atağa mı geçsem diyeceğim de koşarak geliyor. Tahmin attım, tuttu. <laughs> Bakın donuyor adam. Okçularımın o yanını seviyorum. Bayağı yavaşlıyor. Ya bunun arkasında bu gelme, yani bu sıçrayanlar çok kötü oldu ya. Sersemletmeden etkilenmez derken şeyden etkilenmiyorlar. Yani yere düşmeden. Yani geriye doğru gidiyorlar bayağı da o ne oluyor orada? 46 adamlar gidiyor, benim adamlar. Ben diğer devi bir seçeyim. Şunlara bir saldırır mısınız? Ne dev dev dediniz, yüksek sağlık dediniz. Harbi lan ölmüyor dev ama çok yavaş da vuruyor. Devi okçulara falan itiyorlar. Ne oldu? Tek dev yaşıyor yoksa gün bitti. Bakın bitti gün. Bitti zaten. Şimdi ölen adamlarımı yeniden koyacağım. Ama gittikçe güçlü şeyler geliyor. Ha, dükkandan ne alsam? Okçu mu alsam böyle efsane okçuyla efsane mızraklıyı basacağım. Bir de Zombi. Bu sıçran ha bunlar. Zombiler bir de iki tane çıkarttığı için çok güzel oluyor. Şimdi iki tane neye fullüm? Okçuların son hali değil de bir önceki hali daha güzel. 11 mi? Her şey olmuş. 5 tane. Ben sizi bu koyayım, canınızı fullleyeyim. Devlerin canı full zaten. O bir tık fazla mı geldi acaba? O çok fazla geldi. Dalın lan. Kim geldi? Dev ölü boz, yüksek sağlık, kafa ya aynı deminkiyle ya her şeye. Bu sefer atağa geçeceğim ama. Oho! Bu ne sıçrıyorlar var ya abi. Ama hala adamımız ölmedi. O yandan iyi. Ölmedi dedik, bir kişi öldü. İki tane de okçu yapacağım. O geldi. O adam da gelmiş. Dur. Onu öldüreceğim, evet. Oo, bu yüksek sağlık da ölmedi ha. Bu zombi çıkartıyor. Bir rahat bir gece geçersem vuramıyorum da. O bitti, tam gün bitti. Şu aya bakarak anlıyorum nasıl. Nasıl söylerim. Bu arada 10 Kasım kutlu olsun diyeceğim de 10 Kasım kutlama değil. Atatürk'ün ölüm yılı. Atatürk baş tacıdır. Onun yolundayız. Atam seviliyorsun. Hani böyle bir şey demek istedim. Böyle büyütelim ya. Şunu Atatürk gibi hissedin diyeceğim de yani Atatürk'e saygısızlık edeceğim. Geri çekilin. Kim geliyor? Boss geliyor. Sıçrayan var iki tane önde. Yerden sıçrayanlar çıkıyor. Ya basın gidelim ya. Bu sefer atağa geçiyor. Şunun mızrağını hala fırlatmadım ya. Çok basayım. Şu okçu. Şu da o mızraklı çok havalı ya. Bunun mızrağı nasılmış? Bugünden sonra videoyu bitireceğim çünkü video bir tık fazla uzun oldu gibi. Vur ayağını. Diğer de vur ayağını.
52 adam mı? Ha şey. Diğerlerini çıkarttım ya. What? 52 adam ne? Aa, adam öldüğünde adam basamayacağız o zaman. Lan geri. Aa, hatta biri öldü. Basabiliyor muyum? Basamıyorum. Hatta siz geri çekilin. Devimle bana bırakın. Bir de şu spektrolu bana verin. Tamam, şimdi git sen. Hadi hadi hadi. Şimdi çıkın. Şey ya, şu bosslar var ya. Devlerin canı bitiyor. Can basan sayesinde canını dolduracağız. Evet, gün de bitti. Bu video bu kadardı. Uzun zaman sonra video geldiği için böyle uzun tutmak istedim. Şimdi neyi fullleyeyim? Oo, ekrandan geçti adam. Ta çekleyeyim bir de. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.